Sevgili seyirciler, Bursa gecelerini çat kapı dolaşmaya devam ediyoruz ve şu anda Bursa'nın belki de gecelerde en fazla rağbet gören ve Bursalılar, özellikle Bursalılar tarafından son derece sevilen mekanlarından bir tanesinde mekan Bursa Alaturka'nın tam önündeyiz. Afiyet şekerler olsun. Güzel bir gece, güzel bir ortam. Keyifler yerinde mi?
Keyifler yerinde. Yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun. Nezih dolu, tam bir aile ortamı. Bundan sonraki adresimiz Alaturka.
Nasılsınız efendim?
Çok iyi, süper. Çocukluğumun aşkı diyebilirim.
Stresleri evde bırak.
En sevdiğim sanatçı. Evet, çocukluğumdan beri.
O zaman alkışlamaya devam. Sevgili seyirciler, Coşkun Sabah'la birlikte eğlence de tavan yaptı. Hadi Ercan, beni takip ediyorsun. Vallahi keyifler 10 numara. Muhteşem bir gece. Nasıl buldunuz mekanı? Nasıl buldunuz? Eğleniyor.
Güzel güzel, çok güzel.
Güzel mi?
Süper bir gece. Teşekkür ederiz Alaturka'ya.
Çok güzel bir gece.
Çok güzel.
Çok mutluyuz. Çok eğlenceli. Bravo.
Stresleri evde mi bıraktık?
Çok
Her şeyi evde bıraktık değil mi?
Çok harika.
Evet, çok harika. Güzel.
İyi eğlenceler. Teşekkürler.
Bir gün biliyorsun, seviyorum seni bir daha gülüşün.
Ercan, hemen bu masaya da gelin. Nasılsınız efendim?
Anlayamadım.
Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Eğleniyorsunuz.
Evet, eğleniyoruz.
Her şey güzel mi?
Çok güzel.
Mekan nasıl buldunuz?
Harika. Bayıldık.
Güzel değil mi?
Annem de bayıldı, ben de bayıldım.
Peki, iyi eğlenceler dilerim size Ercan. Devam edelim bakalım, şöyle gelelim. Nasılsınız efendim? Merhaba.
Çok güzel bir gece. Çok güzel bir gece.
Mekanı nasıl buldunuz?
Efendim?
Mekanı nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Her şey yolunda o zaman.
Her şey güzel. Yemekler güzel.
Eğleniyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Hanımefendi, keyifler nasıl?
Süper.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, çok güzel.
Gönlünüzce eğleniyorsunuz.
Gönlümüzce eğleniyoruz. Devamını bekliyoruz.
Hep olsun mu?
Hep olsun.
Pekala, teşekkür ederim. Nasıl efendim keyifler?
Biz de çok eğleniyoruz. Çok güzel bir gece geçiyor. Sağ olun.
Her şeyi evde mi bıraktık stresleri?
Herkes çok memnun. Süper.
Afiyet olsun.
Beni bu akşam ağlattılar.